Hepinize merhaba. Bugün atladım ama saat, dakika ve dakika, saniye arasındaki dönüşler konusunu işleyeceğiz. Evet. Konu derken aklımdan çıktı. Diyorum ki ya bugün 17 Mart. Yarın 18 Mart Perşembe günü Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü değil mi? Yarın 18 Mart ile ilgili bir videom olacak. İnşallah beğenirsiniz. Ama şimdi öbürkü videoma geçeyim, bu videoma. Başlıyorum. Evet. Diyor ki Kadir odasındaki duvar saatini incelerken saatteki 3 adet ibre, yani ibre çubuk, bunlar demek istiyor. Öyle göstereyim. Bir dakika. Evet. Bu saatteki ibre var ve bu ibre çubuk. Evet. Kadir saat dikkatini çekmiş. Şöyle ibre. Şu kırmızı normal çubuk. Buna ad vermiyoruz. Bu uzun olan yelkovan. Bu kısa olan da akrep. Akrep saati gösterir. Yelkovan da tabii ki de dakikayı gösterir. Bu kırmızı çizgi de saniyeyi gösterir. Evet. Evet, saatte neden 3 tane ibre olduğunu düşündü. Sizce Kadir odasındaki saatte neden 3 adet ibre vardır? Ben bunu geçiyorum. Evet çocuklar, 1 saat 60 dakikadır ve 1 dakika 60 saniyedir. Bu arada saat ya da dakika, saniyenin kısaltmaları vardır. Hemen yazalım. S. Aa, yanlış yazdım. Geri al. Aldım. S, N, saniye. Sa. Saat. Bu arada D, K. Bakın dakika, saniye, dakika, saniye, saat. Yani bu önemli bir not diyeyim ben sizlere. Cengiz 2 saat 23 dakika boyunca ders çalışmış. Çok güzel. Cengiz'in kaç dakika boyunca ders çalıştığını bulalım. Cengiz'in ders çalıştığı süre var ve dakika birimine dakika istiyor bizden. Bakın kaç dakika boyunca ders çalıştığını bulalım diyor. Bu bizim önemli. Kafamızda bir not bölümüne koyalım ve biz bunun için 1 dakika 60 saniyedir. Burada da yazıyor bakın. 60 ile 2'yi çarpacağız. Çıkan sonuç 120. Bakın burada da var. Ben bakmadan yapıyorum. 120 23 daha 143. Yani 143 dakika ders çalışmış. Çok karalama oldu ama.
Öbürkü sayfaya geçelim. Yani sayfaya geldim biliyorum. Evet. Buradaki sayfamıza dönüş... Ay buraya bakmayalım ya. Hayır hayır. Evet. Burada 3 saat 5 dakika diyor ya. 3 saat ve 5 dakika çok kolay. Yani beynimizden de hesaplayabiliriz. 5 saat ay 3 saat S bakın dikkat edin bakın neler yazıyor. Aa, delireceğim artık. Aa, olamaz. Evet, hemen devam ediyorum. Burada 3 sağ bakın. Bu da 5 DK, dikkat edelim. Ne diyor? 3 saat 5 dakika. Düşünelim düşünelim. 3 saat 5 dakika 185 dakikadır. Hemen yazalım. Bakmıyoruz zaten. 185. Peki 5 dakika diyor. Bakın DK yine. Saniye, dakika. Evet. 13 saniye de diyor. Bakın. Ama burada galiba nokta koymayı unutmuş ya da ben yanlış hatırlıyorum. Heh, koymuş. 5 dakika 13 saniye kaç saniyedir? Çok kolay tabii ki de cevabımız ne olabilir? Tabii ki de 313 olacak. 313 saniyedir. Evet, bitti diyelim. Tamam. Yana geçelim. Yanda yine aynı. Bakalım doğru mu? İkinci 185. Aa, bu başkasının sonucu. Evet, doğru yazmışız. Aa, bitti mi? Hı, tamam oldu. Yazmaya devam edelim. Diyor ki 300 o bu birazcık size zor gelebilir. 380 dakika 6 saattir ve 220 dakikadır. Evet. Hemen yazalım. 6 saat 20 dakika. 510 saniye. 510 saniye 8 dakika ve benimden hesaplamak birazcık kafam çok karışıyor. Kaç? 30 saniyedir. Evet. Bu olmadı birazcık. 30 saniye. Ay olamaz. Bitti diyelim ve aklımızda bulunsun. Evet, hepsi doğru. Aferin bize ya. İnanamıyorum.
Evet, yan ilk sayfada eşleştirmeler var. Hemen yapalım. Yani benim matematik dersi çok güzel mesaj geldi, özür dilerim. Aa, hiç durmadan geliyor, çok özür dilerim. Eşit olan süreleri işaret eşleştiriniz. 5 dakika 7 saniye tabii ki de 307 saniyedir. Ah, kalemimiz gitti. Hemen işaretliyorum. 4 saat 47 dakika, bunu bulmak için 4 ile 60'ı çarpacağız. Çıkan sonuçla da 47'yi toplayacağız. Yani çıkan sonuç, hemen hesaplayayım, 280, bir dakika, bitti diyelim. 287 dakika. 287 dakika. 4 dakika 57 saniye. Bu yani o kadar kolay ki hemen işaretleyebilirim. Tabii ki de 297 dakika. Hemen. 5 saat 17 dakika tabii ki de. Aa, biz bir şey mi atladık? Yok yok, bir şey atlamamış olamayız. Galiba bir şey atladık biz. Ama bu 5 saat 17 dakika 317 olacak böyle. C. Ya da bunun şeyini yapayım ben. Şuna bir aklım takıldı. Onu yapacağım. 5 saat 60 dakika. Ben 60 ile 5'i değil mi? 5 çarpıyorum. Bulmak için tabii ki de. Tabii ki de bunun sonucu 0 yutuyor çünkü yutan elemandır 0. Geri alayım, geri alayım. Ve 5 kere 6. 5 kere 6 tabii ki de 30. 30'a kaç ekleyecektik? 17. Ekle 317. Çok özür dilerim şu an. 300 sonuç tabii ki de 317 doğru yapmışız. Aa, olamaz. Oldu. Dönüştürmeyi noktalı yere uygun sayıları yazınız. Ya hemen yapalım. Ama birazcık hızlı olmam lazım benim. 511 saniye 8 dakika 31 saniyedir. Evet, 8 dakika 31 saniye. 6 dakika 42 saniye kaç saniyedir diyor. 402 saniyedir. Evet.
426 dakika 7 saat 6 dakikadır. 6, 7, 4 saat 21 dakika tabii ki de 261 dakikadır. 261 yazalım. Evet. Evet, devam ediyorum. Hasan Bey. Aa, olmuyor ya, inanamıyorum. Bir dakika. Evet, devam ediyorum. Evet. Hasan Bey çalıştığı şirkette yaptığı sunumu önceden söz verdiği gibi 3 saat 50 dakika tamamlamıştır. Buna göre Hasan Bey sunumunu kaç dakikada tamamlamıştır? Evet. 3 saat ve 60 dakika diyor. Biz de bunun ne diyor? Kaç dakika? 1 saat 60 dakikadır, değil mi? Evet. 1 saat 60 dakika. 1 saat 60 dakikadır. Hemen yapıyorum. 60 ile hemen şuraya cevabını yapayım. 60 ile 3'ü çarpıyorum. Tabii ki de 180 çıkacak. 180 artı 20, 50. Evet. 50 çıkacak. Çıkan sonuç tabii ki de 230 dakika. Aa, olmadı. 230 DK yazalım. DK nokta. 230 dakika. Evet. Şimdi ben bunu birazcık küçülteceğim sizler için. Oldu. Evet. Bu kadar. Renkli yapalım bir de. Rengi şunu da yapacağım. Evet. Bitmiştir. Dördüncü soru Zeynep Hanım çok sevdiği annesiyle çok sevdiği annesi adı ne olsun? Adını ne koyalım biliyor musunuz? Bence adını Melike koyalım. Melike. Melike diyelim. Melike teyze. Melike nine, Melike anneanne. Evet. 7 dakika bakın çok sevdi annesiyle 7 dakika 25 saniye konuştu. Zeynep Hanım annesiyle telefonu kaç saniye? Biraz saniyeyi istiyor. 7 dakika 25 saniye kaç saniyedir diyor bunun için. Benim çok kolay 60 ile 7'yi çarpacağım. Of, olamaz.
Bir çizgi çizeyim. 60 ile tabii ki de 7'yi çarpacağım. Çıkan sonuç tabii ki de 420 çıkacak. 420. Oo, bir dakika. 420. Kaçtı? 25. Topla çıkan sonuç 445 saniye. Of, olmadı. Kaç? 445 saniye. SN yazalım. Ve tabii ki de bitti. Evet. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.